Ne oluyor lan? Ürün tanıtımı olduk lan. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Açış kapıyı. Ya. Yapma güzel kardeşim. Lan! Oy! Oynama güzel kardeşim. Bak beni deneme. Şerde konuşalım mı? Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Onları tek başıma avlayacağım diyen yani Erlik bir anda Gel hele gel gel ya, ay, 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 ay. Ne oldu lan niye kaçıyorsunuz? Ya aga sikerler bu ne amına kız? Başlamadı tekvando'ya başlayamadım pandemiden ne tekvando'su? Niye tekvando'ya başlıyorsun ya? İstanbul Sözleşmesi de gitti yani. kim, kim koruyacak bizi bizden başka? Ha? Ne yapıyorsun saçma saçma? Kim yani. yarı, kim koruyacak bizden başka? Ha? Ne yapıyorsun saçma saçma hareketler denirdin mi ya? İnternette otel aradınız mı? Ne yapalım? Taşlama yapacakmışız ağır olurmuş yağda. Ya ağır mı ağır olmaz. Bu hayatta her şeyin kızartması güzel. Ben kızartmadan devam etmek Mesaj babamdan gelmişti. <laughs> <laughs> Özür dilerim. Bunu biliyorum maalesef. O yüzden gülmedim. Özür <laughs> dilerim. <laughs> şey değil mi? Bu, duru,

Düştü <laughs> Düştü Dur dur dur, dur. dur, dur, dur. <laughs> La bu, bir şey oldu mu? Kapıyı aç Gel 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 Dur şu karda dur karda Gel lan gel lan gel <laughs> Nasıl feltek olunuyor ki Felteklik testi Varmış valla Feltek olduğumu nasıl anlarım Feltek olduğumu nasıl anlayacağım Su şişesini su şişesi diye söylüyorsan Su şiş sesi Onu söyleyemem Su şiş sesi Sushi şi, Lan! Şinasi bu senin son şansın. Şinasi bu senin son şansın. Bunun pelteklikle alakası var mı cidden? Ne, ne yapıyorsun kardeş? <laughs> Bana su veriyor artık. Eren videodan bir devam edelim. Yani. O ben deliyim ha. bir ayakta yapan bari. Geç ya. Bak bu Bak Gökhan Gökhan ne, Gökhan ne, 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 şurada ne, bak ne. arkadan git E'ye bas ona yaklaş Aa o mu atlıyorum üstüne Oo oh, atla Allah Allah Hadi lan E'ye basıyorsun bir şey olmuyor görmek ister misin? Buna bir haller oluyor. Mavi ışığım bitti. Mavi ışığım bitti. Kaç? Yaklaş, yaklaş. Ne yaklaşacağım lan? Geliyor ya bunu kodum. Biraz dur O ne lan? <laughs> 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 Hazırım ben. Hadi. <laughs> <laughs> <Babı. gülüyor> Sikmeseler bari. <laughs> öten. Ne Hap yapıyor oğlum? Çaça. Elleriniz kaderi bilmiyorum, ne. Buradan buradan. buradan <laughs> <Söldün mü, Aşkısı? gülüyor> <laughs> <laughs> ya Allah'ım ya Rabb. Selamünaleyküm abi Ferit abi buradan geçti mi? <laughs> <laughs> Ferit abi. Ben, efendim kardeşim. Abi Naru'dan tek yemişsin ha. <laughs> ben sana Ece demeyi seviyorum. Çünkü Ece benim için anlamlı bir kelime. Niye? Senin ismin Ece. Başka? O kadar. Başka. Ecevit, Rahşan, Bülent Ecevit.

Bak dur lan oğlu. Bu da ya benim amına koyayım. Allah seni vermesin oğlum. Hello. Ha! Gel <laughs> gel al. var ya? Şimdi 2 metrelik vampir kadın var bugün tamam mı? Bugün 2 metrelik vampir kadın var oynayacağız. Oyun ne kadar korkunç olabilir yani? <gülüyor> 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 <Öyme>! Aa! <gülüyor> Aa! <gülüyor> Ben nefret evet, evet. ediyorum bak bir şey ne zaman evleneceğim bir de çocuk ne zaman birinci yapıyor ikinci ne zaman ananın zamanı sana ne lan pezevenk Hayır ya, zaten oraya, bizim toplumda abi. böyle e, step by step ya mesela şey oluyor sizin çocuk da üniversiteyi kazanamadı. Bu sene kazanacak mı acaba? Mezun oluyor. Ha ne zaman mezun olacak sizin çocuk? mezun oluyor ondan sonra. Sizin çocuk iş bulamıyor galiba. Ne zaman işe girecek? Sizin çocuk galiba evlenemiyor. La evlendi bunun acaba siki mi kalkmıyor? Çocuk ne <laughs> zaman oluyor? Verecek mi? Askerlik ne zaman? <laughs> sana da <ne> oros. Orası... <laughs> C geliyor, C geliyor. <laughs> Aa, buradayım. O ne oğlum? Favori aktivitem. Kafama creeper düşmesi. <laughs> la la, <ma> <laughs> dağların arasından sikkime giden bir yol buldum. Çok kısa bir yol herhalde. Bir <laughs> şey işaretleme olsa ya. <laughs> Bombanın süresi varmış. <laughs> Götümde patladı amına koyayım. Pat, salak elaz seni sap vereceğim salak. Bu hayatımda bu kadar luzurluk görmedim. Bu Not bad, not bad. Best villain. Not bad, my man. My man, not bad. You not can see.